Adalettir, emniyettir demiştik. Ondan sonra bu dört temel taşın üzerine tabii ki ulaşımı ilave ettik. Bunun üzerine tarımı ilave ettik. Dış politikayı ilave ettik vesaire. Ve biz bu dört temel taşa gerçekten çok önem verdik. Ve yoğun bir şekilde bir defa gerek orta öğretim, gerek üniversitelere ağırlık vererek Türkiye'de üniversite olmayan ilimiz kalmadı. Yani 75-76 üniversiteden 206 üniversiteye çıktık. Ama 81 ilin 81'inde de üniversitemiz var. Bu hale getirdik işi. Diğer yönden de hastanelerde gerçekten çok lüks hastaneler yaptık. Mesela ilacı ücretsiz olarak, acaba İtalya'da ücretsiz ilaç alabilir misiniz?
Yok efendim.
Almanya'da ücretsiz ilaç alabilir misiniz? Ama biz vatandaşımıza daha işte Bay Kemal zamanında, SSK'nın başında olduğu zamanda biliyorsunuz SSK hastanelerinde ilacı bırakın ücretsiz almak, doktorun yazmış olduğu ilacı iniyorsunuz SSK'nın aşağısında eczanesi var. Orada size yazılan ilaçların tamamını alamıyorsunuz. Zaten dışarıdaki eczanelerden alma şansınız yok. Ama biz bunların hepsini kaldırdık. Dedik ki istediğin eczaneden gidersin, ilacını alırsın. Bunları biz getirdik. İşte bunların hepsi Burhanettin Hoca o ufkun gereğidir. Hani halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Yani siz eğer bu noktada halkının fedai can etmesi uğruna bunları yapamıyorsanız işte çok enteresandır. Yine bugünlerde ülkelerden bir tanesinde, şimdi aklıma gelmedi, İnsanları ölüyor, hepsini torbalar içerisinde bir kenara koydular. Ülkenin adını vermeyelim, doğru olmaz. Ama biz böyle bir zamanda, yani vaka ölüm oranına falan bakıyorsunuz, hamdolsun %2 civarında. Fransa'da bu %18. Ama Fransa'nın şöyle dinlediğiniz zaman kendisini, aman yarabbim, havasından geçilmiyor işte. Tablo ortada. Virüsün bulaştığı 100 kişiden 18'i Fransa'da şu anda hayatını kaybetmiştir. Böyle bir durumda.
Durum hamdolsun bizde çok farklı seyretti. Hala da böyle seyrediyor. Ve biz vatandaşlarımıza ilacında, şusunda, busunda herhangi bir ayrım yapmıyoruz. Gene ücretsiz olarak vermeye devam ediyoruz. Niye? Çünkü bizim üzerimizdeki sorumluluk bunu gerektiriyor da onun için. Ve bundan sonra da böyle yapmaya devam edeceğiz. Ama o sizin söylediğiniz husus çok önemli. Yani eğer bu ülkenin başbakanıysam, bu ülkenin cumhurbaşkanıysam, sorumluluğumun altında bu yatıyor. Yani biz kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunu, gelir de addi ilahi sorar Ömer'den onu. Bu anlayışta yetiştik. Dolayısıyla da kalkıp da yani kenarda köşede ya bir garip var, bir hasta var, ya bırak ne olursa olsun diyemeyiz. Bakın bir şey söyleyeceğim. Bu yakın bir zamanda inşallah Türkiye'ye dönmüş olacak. İki tane başı yapışık yavru. Tersten yapışık. Yaşları da 2,5. Tabii Türkiye'de bunu kimlere gösterdiysek bir netice alamadık. Dediler ki bu ameliyatı İngiltere'de bir Keşmirli doktor yaptı. O anda, o ana kadar iki tane başarmış. Ondan sonra biz de bütün resimleri filan doktor arkadaşlarım hepsini çektiler. Oraya gönderdiler filan. Ve onlar da getirin bakalım dediler. Ve biz bu iki yavrumuzu, Antalyalı, bunları biz İngiltere'ye gönderdik. Doktor Keşmirli. Fakat bizden de iki doktor gönderdik. Doktor Celani adı da. Ve bizden giden iki doktor, onlar da ameliyata girdiler. 42 kişilik bir ekiple bu ameliyat gerçekleşti. Ve hamdolsun bu yavrularımız şu anda başarılı geçen ameliyattan sonra, yani oradaki süreyi, belli bir süreyi doldurdular. Öyle zannediyorum ki belki bir ay, belki 15 gün içinde inşallah Türkiye'ye dönmüş olacaklar. Ve ben tabii kendi şeylerini görüyorum şimdi. Yani telefonda, Instagram'da o hareketlerini falan görüyorum. Oynaşıyorlar vesaire. Babasının, annesinin onlara gösterdiği şeye karşı tavırları falan çok değişik. Fakat bakın biz o iyi niyetimizle adımı attık. Şimdi buradan bir yere geleceğim.
Ve orada da bir Türk armatör, bir de Keşmirli. Bu ikisi de dediler ki bedeli neyse bedelini biz ödeyeceğiz. Onlar da bu bedeli üstlendiler.
Maşallah.
Bakın şimdi yani niyet hayır olunca akıbet de hayır oluyor. Ama biz öyle de olsa öyle de olmasa da biz bu işi zaten üstlenmiştik.
Evet.
Yapacaktık. Ve bu yavruların ameliyatı böylece gerçekleşmiş oldu.
Hı hı.
Fakat şunu demek istiyorum. Ya Türkiye bu. Türkiye Cumhuriyeti'nin devleti bu.
Evet.
Yani bütün vatandaşlarına genç yaşlı sahip çıkmak için elinden geleni yapıyor. Bazılarının neticesinde farklılıklar da olabiliyor. Ama bazen de böyle hayırlı güzel neticeler de alıyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanı, şimdi az önce tabii Avrupa ile de kıyaslama yaptınız. Gerçekten çok vahim örnekler gördük. Yani yaşlı insanların ölüme terk edildiğini huzur evlerinde ya da doktorların hasta seçmek durumunda olduklarını gördük. Az önce de siz yine konuşmamızın başında, röportajımızın bahsettiniz. Şimdi şehir hastanelerinin ne kadar önemli olduğunu koronavirüsle mücadele konusunda. Bizim hazırladığımız bir video var. İsterseniz hep birlikte izleyelim, onun üzerine konuşalım.
110 kişiye bir doktor bak. Halkın biraz da çilesini görsünler.
Ben hastaysam bana bakacaksın. Sen hastanesin, hastane.
Farklı alanlardaki sağlık hizmetlerinin aynı yapı içinde verildiği yeni bir modele geçiyoruz. Bu benim aslında 9 yıl önceki hayalimdi. Ama şimdi adımlarını attık.
İlk defa geldim şehir hastanesine. Geçen hafta eşim gelmişti. Çok memnun kalmıştı. Bu sefer beraber gidelim sen de gör iste dedi. Gerçekten geldim gördüm. Burası daha önce Recep Tayyip Erdoğan'ın hayaliydi ama şu anda eseri. Onunla gurur duyuyoruz.
Muhteşem, ilk kez geliyorum buraya. Cumhurbaşkanı'ndan Allah razı olsun. Bu kadar güzellikleri onun sayesinde gördüm.
Gayet güzel. Temizlik anlamında, hijyen anlamında, verilen hizmet anlamında.
I'm a critical care nurse. I've just finished 48 hours of work. I just wanted to get some stuff in for the next 48 hours. There's no fruit, there's no vegetables. I just don't know how I'm supposed to stay healthy. And those people and people are just stripping the shelves of basic foods. You just need to stop it.
Efendim işte çaresizlikten ağlayan hemşireler gördük. Çöp torbalarından koruma kıyafeti yapan sağlık çalışanları gördük. Az önce de şehir hastanelerinden bahsettik. Son sözünüz bununla ilgili ne olur bu başlıkta efendim?
Ulan şimdi orada gördüğünüz gibi şu Elazığ depreminde, yani Fethi Sekin Hastanesi olmamış olsaydı o şehir hastanesi, biz orada adeta depremin altında kalırdık.
Değerlendirmeniz.
Ama o gün en ufak bir sıkıntı yaşamadan bütün o yaralıları bu hastanemize taşıdık ve bu hastanede de en ufak bir sıkıntı yaşanmadan ameliyatsa ameliyat, ayakta tedavi ise ayakta tedavi, hepsini halletmek suretiyle evlerine gönderdik, yatırdık. Ben kendilerini ziyaret ettiğim zaman nasıl dualar, nasıl dualar, nasıl dualar, hepsi. Refakatçileri vesaire. Yani bütün mesele bunları zaten yaşanır bu. Yani bu konuşulmaz. Ve yaşadığınızda da bunları zaten görüyorsunuz. Şimdi şurada Manisa'sı, Kayseri'si, Eskişehir'i, bütün bunların hepsi şehir hastaneleriyle donatılmış olan yerler. Ve bu da yıl sonuna kadar 5 tane daha şehir hastanesi yapacağız. Bunlar devam edecek. Burada da bizim hedefimiz yani 30 büyük şehrin 30'una da biz bu şehir hastanesini inşallah yapacağız. Ama ana muhalefetin başındaki zat diyor ki bunun hesabını ver diyor. Bunun hesabını vermekten anlamazsın. Yapılan şey ortada.
Burada devletin cebinden bir kuruş çıkmadan bu hastaneler yapılıyor. Biz buradaki tek şey işleticiyle arasında devletin buradaki protokolüdür, sözleşmesidir. Ve şu ana kadar da biz bunu en ideal şekilde, en güzel şekilde işletmesini de yapıyoruz ve herhangi bir sıkıntıya da mahal kalmadan buyuruyor. Yani siz bunu devletin bütçesinden yapmış olsa sadece faizine yetiştiremezsiniz. Bu kadar önemli yatırım bunlar. Ama bunlar yatırım deyince akılları başka yerde. Fakat biz bu hastanelerle gerçekten, çoğu da bunların hep dış kredidir. Kredisini bulur, getirir ve hastaneyi de kendisi yapar. Bazıları da yabancı ortakla yapıyor. Mesela şimdi en son bizim bulduğumuz bu Çam ve Sakura Şehir Hastanesi. Bunun finansörü Japonya. Cebi kredisiyle. Hatta o gün açılışını da
Japon Başbakanı.
Japon Başbakanı Abe ile beraber yaptık. Ve o da çok mutlu oldu şeyi görünce. Video konferansta yaptık. Yani bundan sonraki süreçte de buna benzer örnekleri inşallah Türkiye'de çok yaşayacağız.
Evet. Efendim şimdi tabii buyurun.
Şimdi onun sinyalleri geldi. O iki yavrunun ismini aldım da Derman ve Yiğit.
Maşallah.
İnşallah çarşamba günü geliyorlar.
İyilik diye
Allah ailelerine kavuştursun.
İnşallah, evet. Allah sağlık versin gerçekten. Şimdi efendim devletin zirvesi bireyler tek tek el birliğiyle gerçekten koronavirüs salgınıyla ancak mücadele edilebilirse başarıya ulaşabiliriz. Ben de şimdi bir TRT çalışanı olarak söylemeden geçemeyeceğim. Biz de TRT olarak gerçekten bu süreçte çok önemli adımlar attık. Ev hayat dolu yayın kuşağı oluşturduk. İşte nostaljik diziler, Perihan Abla gibi ya da 7 numara gibi, bilmiyorum izleme imkanınız oldu mu, eskilerden diziler de vardı. 23 Nisan'da mesela efendim işte çocuklar kutlayamadılar tabii doğal olarak ama TRT ekranlarından kutlama imkanı sağladık. 171 bin video geldi mesela. Uzaktan eğitimi biliyorsunuz EBA TV Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte yaptık. Ve az önce tabii izlediğimiz o önemli belgeseller, sağlık çalışanlarının meşakkatli çabalarını, kahramanlıklarını yansıttık belgesellerle. Hastane İstanbul, Korona, Acil Durum Hastanesi belgeselleri gibi.
Bu arada kaybettiklerimiz oldu.
Evet.
Sağlık çalışanlarımızdan kaybettiklerimize de Allah'tan rahmet diliyorum.
Rahmet diliyoruz.
Yani Rabbim mekanlarını cennet eylesin.
Amin.
Hele hele bir de malum bir hemşiremiz, malum yavrusunu yani Çok kısa bir süre görebildi.
Ha.
Ama o da ebediyete, evet,
Maalesef. Vefat etti.
Maalesef evet.
vefat etti. Allah rahmet etsin. Mekanı cennet olsun inşallah. Yani bunlar tabii işte onların da mükafatı, ecri bu. Doktorların olsun, hemşirelerin olsun bu. İşte 23 Nisan'da dediğiniz gibi kimse dışarı çıkamazken halkımıza çağrı yaptık.